Evet, nihayet gerçekleşti. Savran Forum üyeleri bir araya geldi. Başkanımız sağ olsun, o da burada. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yaklaşık Gözün aydın.
Evet. <laughs>
3 aylık ciddi çalışmalar neticesinde mümkün
Mevlüt geliyor yolda.
Ahmet abi.
olduğunca ne kadar fazla Savran toplamak, beraberce ekmeği paylaşmak için burada Ali Kalkan vasıtasıyla, sebebiyle
Afyon'dan çıktılar geliyor.
Teşekkürler.
Lan çok konuşur o.
toplanmaktayız.
Şeyin yetmez senin.
Gelenlere, katılımcılara, forma katılanlara, yalandan gezenlere dahil hepsine bol bol teşekkür ederiz.
<laughs> Artistin.
İnşallah bunun devamını Allah nasip etsin.
Amin.
Bir sonraki toplantımızda daha muhteşem, daha ihtişam olması dileğiyle hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun.
Herkesi de katılımcı olarak görmek dileğiyle.
İnşallah. Teşekkürler. Evet, Ahmet abi.
Herkesi katılımcı olarak görmek dileğiyle bu ilk pikniğimiz hayırlı uğurlu olsun.
Seyirci değil. Evet. Amin.
Daha katılım çoğalacak.
Teşekkürler.
Geliyorlar.
Seneye de inşallah 50. yılını kutlarız.
İnşallah.
Ali Bey bakar mısın? Şimdi başkanın bir taahhütü var. Savran'ın 50. yıllık kasaba olma doğum günü, yani Savran'ın doğum günü 50. yılını kutlamak için ciddi bir anlamda da başkanın bir program var. O konuyla da özel görüşürsünüz yani.
Evet. Evet. Tamam. Buradan teşekkür ederiz.
Ama güzel olmuş ya. Güzel değil mi? Şu şeyleri 350 tane ağaç dikmiş şunlardan. Bak şu yamaçtan falan ağaç. Şuralar yukarılar. Ya fazla fire vermemiş.